Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dün 27 Mayıs'tı. Türkiye Cumhuriyeti'nde demokrasiye kastedilen bir ihtilalin yıl dönümüydü. Türk milleti bu ihtilalden büyük derin yaralar, derin acılar alarak çıktı. 26 Mayıs 1960 günü bu sıralarda 421 tane Demokrat Parti milletvekili Türk milleti adına yasama görevini ifa etmekteyken 27 Mayıs gecesi adına ne söylenirse söylenilsin uzun süre gizli gizli sinsice yaptıkları bir hazırlıkla ve etraflarına kattıkları bir takım sivil ayaklarıyla ve bir takım politikacıları da yanlarına alarak adına Milli Birlik Komitesi denilen bir junta hareketi bir ihtilal gerçekleştirerek o günün hükümetini ve bütün milletvekillerini apar topar aldı götürdü ve bunları Yassıada'da bir yere koydu. Ve hemen arkasından Yassıada mahkemeleri görülmeye başlandı. Ne yazık ki bu mahkemeler esnasında bu junta hareketini yapanlara devrimci, bu juntanın ortaya koyduğu harekete de devrim deme hastalığı başlayarak Türkiye 20 yıl juntayı devrimci, juntanın ortaya koyduğu ihtilal hareketine de devrim diyerek bununla oyalandı. Ve bütün bunlar yaptıkları işlemin sonunda 27 Mayıs tarihini bayram olarak ilan ettiler. 27 Mayıs bizim şahsımızda bir matem günü, ihtilalcilerin ve cuntacıların şahsında ise bayram günüydü. Dolayısıyla siyasette kutuplaşmada bu dönemde alabilesiye hızlandı ve şimdi de doruk noktasına erişmiş bulunmaktadır. İhtilale muhatap olduğu gün Adnan Menderes 62, Fatin Rüştü Zorlu 51, Hasan Polatkan 45 yaşındaydı. Yassıada duruşmaları 11 ay sürdü. 11 ayın sonunda sizi buraya tıkan kuvvet böyle istiyor diyen hakimler kararlarını açıkladılar. 15 idam, 31 müebbet ve gerisi de muhtelif cezalara çarptırıldı. Başta İngiltere Kraliçesi olmak üzere bütün dış dünyadan yapılan bu devlet adamlarını asmayın itirazına rağmen alelacele 15 Eylül 1961'de kararların açıklanmasından bir gün sonra idam cezaları infaz edildi. O gün rahatsızlığı sebebiyle idam edilemeyen Adnan Menderes bir gün sonra idam sehpasına götürülürken hayasızca kendisine prostat muayenesi yapılmaktan bile geri durulmadı.
Dolayısıyla cezalar infaz edildikten sonra bu katliama maruz kalan insanların evlerinin kapılarına infaz ilanları yapıştırıldı. Adnan Menderes ve arkadaşlarının idam edildiği ipin parası bile kendilerinden istendi. Dolayısıyla bu iş Türk milletinin bağrında derin yaralar meydana getirmiş ve ayrıca dezenformasyonun dik alası uygulanarak Demokrat Partili siyasetçilerin 7 uçak dolusu altınla yurt dışına kaçmak üzereyken Eskişehir'de yakalandıkları ve bazı gençleri öldürerek kıyma makinalarında kıyıp buzdolaplarında sakladıkları iddia edilecek kadar şenli iddialar ve iftiralar atılmaya devam etti. İşte bu tarihte burada yapılan yargılamaların sonunda asılan devlet idi. Yargılanan milletin hakimiyetiydi. Dipçik ve postal darbeleri altında ezilen de Türk milletiydi. Bu iktidarın suçu neydi? Atatürk döneminde yarım kalan işlemlerin devamı için yol yok, su yok, okul yok, hastane yok, postane yok, yarısı aç, yarısı susuz, yarısı sefil milleti medeniyetle karşı karşıya getirmekti. Bu hareketin sahipleri yapılan her şeye rağmen millete hiçbir zaman için küsmeyerek demokrasi aksamasın diye ihtilalin arkasından yapılan bir koalisyon hükümetinde Cumhuriyet Halk Partisi ile ortak hükümet kurdular. Ve bu ihtilal süreci 1960, 1971, 1980 ve 28 Şubat sürecinde bitmek tükenmek bilmeyerek her ihtilalin muhatabı da Demokrat Parti, Adalet Parti ve Doğru Yol Partisi olarak Türk demokrasisi ve Türk milleti uzun süre telafi edemeyeceği hadiselerle karşı karşıya kaldı ve bu işin acısını ve azabını çekmek durumundayız.
Tamamlayın lütfen, buyurun.
Bu esnada bu hareketi yürütenler hiç millete küsmedi, milleti arkasına alarak milletin sorunlarını çözmek için var güçleriyle millet yolunda hizmet ettiler. Ancak bunun dışında politika yapanlar milleti karşılarına alarak millete karşı siyaset yaptılar. Bugünkü iktidarımız da bir darbeyle iş başına geçmiş olmasına rağmen şu anda milleti karşısına alarak millete karşı bir hareket sunmakta ve bu hareketin yanlış olduğunu herkese buradan ilan etmek zorundayız. 2021 yılında bütün bunlardan sonra Yassıada'ya Demokrasi ve Özgürlük Adası denilerek hatıralar beton altına gömüldü ve orada Katra Island diye bir otel meydana getirildi. 14 Mayıs'ı Demokrasi Bayramı olarak kutlayalım diye verdiğim kanun teklifi de mecliste beklemektedir.